Onları dinleyenler ne olacaklar? Bir de Efendi Hazretleri'nin aleyhine konuşuyor. O Zekeriya. Allah'ım yarabbim. Ben diyor Keşan'da müftüydüm diyor. Bunun hocası diyor, bu çocuktu diyor. Ondan sonra Mahmud Hoca geldi diyor, Mercedes'le diyor. Bilmem ne. Efendi ne bilir arabanın markasını? Hangi arabaya bulursan buyur. Her arabaya biner. Kendi ne bilecek ne arabası markası? Ondan sonra beş kişi indiler diyor. Bir iş için müftü efendi sen de gel bize yardım et, birisinin karısı kaçmış. Annesinin evine, ona diyecekler ki dön kocanın evine. Efendinin işleri böyle hep sulh, barıştırmak, hayır, yuvaları birleştirmek. Efendinin derdi bu, ümmet. Ben de tamam dedim diyor, doğru diyor. E gittik diyor. E giderken diyor pazarın içinden geçiyoruz diyor beraber diyor. Adam diyor Ramazan günü diyor, oruç yiyorlar diyor. Biraz diyor Trakyalıların diyor bu işleri biraz zayıftır diyor. Ondan sonra oruç yene diyor, ya haramdır yeme Ramazandır falan öyle diyor diyor. Ne diyecekti? Yangın çıktı, adama demeyecek mi ki kaç? Ne diyecekti? Senin gibi insafsız mıydı ki? Vicdansız mıydı? Zalim miydi ki? Demesin ki oruç tut. Ondan sonra da diyor, efendim, adam da sigarayı atmıyor diyor, bilmem ne diyor. Ya diyorum hoca efendi, böyle yapılmaz. Dedi ki diyor, tebliğdir, mecburuz, vazifemiz bu. Bu efendi bu ya. O durur mu ya? Orada karşıki dükkandan çalgı çalsa, yolun öbür tarafından orada Hacı Bilal, Allah rahmet etsin, Hacı Bilal'i gönderdi. Benzinlikçide durur, benzin alınıyor. Baktı oradan şarkı çalıyor. Hacı Bilal'e derdi ki, git şuna şarkıyı sustur. Ya adam kim çıkacak belli değil. Kalkar bir tane vurur sana. Sarhoş olur, sana ne lan der. Bir çeşit çeşit insanlar var. Hacı Bilal de gerçi ağa adam ama o da bakardı derdi ki, e, Hoca efendi git sen söyle, benim cesaretim yani. Hakikaten diyorum sana, mübarek cesaret cüsseyle mi ya? Bazı adamlar var işte diyorsun, göster çek. Şimdi bir yere, bir yerin adamlarına derler, onu demeyelim şimdi. Oralı bir oğlu kızar bize. Bizim orası sanki daha mı iyi işte? Hepsi aynı mal. Ondan sonra adamı kalın kalın adamlar. Yarma gibi diyelim. Harpte diyor bunları öne koy ama göstermelik çek. Çünkü korkak. Öyle adam var, kabadayı, kısa boyu var. Adam bir, bir metre ya. Bir metre ya. Cesaret yürekte kardeşim. Cüssede değil ki. Bir giriyor içeri. Dağıtırım lan sizi bilmem ne. Bir bakıyorlar ses nereden geliyor? Bakıyorlar aşağıdan geliyor. Ama hepsi korkuyorlar. Niye? Herkesin Allah'a emanet bir canı var. Adam canını vermekten korkmadıktan sonra senin gibi kaç tane götürür ya.
Sen nesin? Efendi öyle. Mübarek. Gidiyor. Kaç kişiyle uğraşırdı öyle? Tek tek. Şunu kapat, şunu yap. Gitti o zaman komünistler seksenden önce ortalık bütün harp alanı memleket ya. Şeyde Kartal'da vapur o zaman Kartal'dan kalkıyordu. Kartal vapurun orada simitçinin başına toplanmışlar. Gençler. Tam Rusya'nın şahlanmış zamanı. Batması yakın. Batmadan evvel öyle çok şahlanır insanlar. Ondan sonra geldi onlara dedi, ya size bir şeyler anlatabilir miyim diyor. O kadar gençler orada. Onlar da döndü dediler ki, hoca işine bak işine dediler. Ben de dedim ki diye, benim işim size vaaz etmek, işime bakıyorum. E böyle bir insan ya, bırakır mı adamı ya? Bu milleti nereden döndürdü bu kadar adamı? Kolay mı öyle? Yataraktan. İnsan içine karışmayaraktan. Ben burada oturuyorum, ben şeyh oldum, e, hepiniz bana gelin. Resmi geçit önümden bir geçin, hepiniz evliya oldunuz. Var mı böyle bir tarikat ya? Efendi, kapı kapı gezdi. Köyleri, dağları gezdi. Evleri gezdi. Bir kıza çarşaf giydirmek için. Bir insana sakal bıraktırmak için. Diyor ki Rusya'da bir kişi çarşaf giyeceğini bilsem giderim oraya derdi. Bir kişi tesettüre girsin. Bir kişi örtsün avretini. Bu kim bu zat? Sen kimden bahsediyorsun? Adam oruç yiyor demez mi? Nasıl demezsin ya? He? Efendi o işlere bakmaz. Adam ona hakaret etmiş. Seni döverim demiş. Sövüm, hiç aldırmaz. Dur bakalım. Ne diyorsun? Sen beni bir dinle, ben seni dinleyeceğim. Susturur yani. Ben kaç kere şahit oldum. Bir adama bir sünneti yaptırmak, yarım saat, bir saat uğraşır. Şimdi Giresun'a söz vermişler, ikindi namazı oradayız. Trabzon'a söz vermişler, akşam namazı oradayız. Bütün ihvan cemaat toplamış bekliyor. Bunlar hala Samsun'da. Hacı Bilal'i arıyorlar şimdi Giresun'dan. Diyor geliyor mu efendi, millet toplandı buraya. Herkes bekliyoruz. Ne zaman yetişir misiniz? O da diyor önümüze bir sakalsız çıkmazsa ikindiye oradayız. E çünkü o mübarek ona haramdır bu sakal tıraşı. Bunu haramdan kurtarmak istiyor ya. Bu haram ateştir. E bu insan günaha giriyor. Bu insanı kurtarayım diyor mübarek. Ne var bunda? Allah Allah. Böyle bir insana sen niye hakaret ediyorsun ya? Ben yapamıyorum hoca efendi. Yapanlara ne mutlu diyecekken. Benim bile o cesaretim yok. Ben de öyle yapamıyorum. Yani efendinin yaptığını kimse yapamaz ya. O Allah tarafından manevi destekli bir insan ya o. Kim olursa olsun ya. Dünyanın hepsi karşısına çıksa hakkı söyler o. Acayip bir şey o. Onu kıyas edemezsin şu hocayla bu hocayla. O başka bir insan. O mürşidi kamil, o müceddit, o kutup, o gavs. E sen şimdi normal hocalar başka iş. Onların tesiri de az olur.
Ama illa tesir şartı da yok. Adam dinlemedi. E dinlemez. Ondan sonra diyor giderken diyor bir adama daha çattı diyor. Adam da hamal diyor. İki üç gün evvel anlatıyor bunları. Bayram, bayramlarda mı nerede? E ondan sonra adam da diyor boynu diyor efendim zordan işte ip onu zorluyor şunu bu sigara elinde. E sigara boğmuyor mu onu ya? Ondan sonra Ramazan günü. Ona da dedi ki diyor ya haramdır etme şu sigarayı bırak. Şey yani at. Oruç günü. O da ona dedi ki diyor işte hoca benim diyor senin kadar boynum kalın değil. Ben işte çoluk çocuğuma nafaka teminin için uğraşıyorum dedi diyor. E işte diyor bak diyor böyle diyor dememesi için diyor o adamın diyor bunun da ona öyle dememesi lazımdı diyor. E ne var? Efendi Hazretleri bunda ne zararı var? O doğruyu söyledi ona. Haramdır yapma dedi ona. O da ona de, bir, bir laf attı ortaya. Kim kaybetti? Ha efendinin burada ne yanlışlığı var? Evet adama lafı tesir etmedi işte ters tepti teper. Nuh Aleyhisselam dokuz yüz elli sene ters tepti. Bu kadar peygamberlerin bir ümmeti olmayan var. Üç kişiyle gelecek koca peygamber, iki kişiyle gelecek peygamber var. Bir tane ümmetiyle ikisi gelecek peygamber var mahşere. Bir tane peygamber tek geliyor, bütün peygamberler arasında hiç ümmet yapamamış. Ne var yani? Bütün peygamberler insanlara Allah dedirtmek için gönderilmiştir. Vazifelerini yapmışlardır. Ama bir kişi bile inanmasa, herkes alay etse de onlar kurtulmuşlardır. E sen Mahmud Efendi'den bahsediyorsun. Bahsederken de batıyorsun, battıkça batıyorsun. Seni kim kurtaracak? Ya diyor toplumun diyor bu adamları dışlaması lazım diyor. Yani bizim beni işte falan. Bunlar diyor akıllı işi değil diyor ya. Kabir azabı, mabir azabı, milletin ödünü koparttılar diyor. Bunları diyor dinlememek lazım. Kadın da dedi ki ama dedi çok dinleyen var dedi. Sen öyle diyorsun ama dedi. Çok dinleyen var. E tabi Allah Teala hakkı duyuruyor, duyur diyor. Bizim ümmet eski ümmete benzemez. İşte eski ümmette bir peygamber, bir ümmeti olmayan bile. Ama bizim ümmette bir Mahmud Efendi Hazretleri gibi zatın yüz binlerce, milyonlarca tabi'i vardır. E bu ne demektir? İşte ulema ümmeti ki enbiya beni İsrail, ümmetimin alimleri İsrailoğullarının peygamberleri gibidir. Hadis-i şerifi tecelli ediyor. Eşşeyhu fî kavmi kennebi fî ümmeti. He? Bir ümmet içinde bir peygamber ne mesabedeyse bir şeyh efendi üm, e, cemaati arasında o mesabededir. Hadis-i şerif var.